Merhaba arkadaşlar, benim adım Ömer Furkan Yılmaz. yirmi iki bin yüz dört T L asgari ücret. Doğru mu biliyorum? Evet, doğru biliyorum. dört bin dört yüz T L bakım parası alıyorum. Engelli maaşı almak için e, üniversite okumam gerek. Mezun olmam gerek K P S S'den ve de aynı zamanda e, yetmiş ve doksan yaşından sonra emekli olup e, engelli maaşı, emeklilik maaşını almam gerek demiş olayım. Erken emeklilik diye bir şey yok artık. Anlatmış kadar olayım. E, sakın belediyeye gitmeyin. E, marketlere binmeye gidin ve aynı zamanda da mücadeleye devam. Ve kredi kartı borçlarınızı kapattırın bir şekilde. Çünkü ihtiyacı olan insanlar var. Onlar yüzünden ekonomi bu halde.